Yine mi getirdin bu kızı eve?
Evet.
Kürşat Kilimci'nin kızının bu evde yeri yok.
Onun bir ismi var. Canfeza Yılmaz. Karım olur kendisi. Gidelim karıcığım.
Mahir, ben sana bin kere demedim mi bu iş olmaz diye.
Ben de sen onu bir dahaki görüşünde karım olarak göreceksin dedim. Sözümü de tuttum galiba. Şimdi izninizle odamıza yerleşeceğiz.
Hayır, hayır o kız olmaz. Olmaz dedim sana.
Afet.
Ma- Mahir'cim bir konuşsaydık babaannenle
Afet.
Ee, biz burada kaldık.
sinirlenmeyin.
Eltin bari sen bir baksaydın. Ferman bizi burada sap gibi bıraktılar.
Bırak kızım ya. Görüyorsun işte bunların gözündeki değerimizi. Adam yerine koyan yok.
Ha şimdi ne yapacağız Ferman?
Ne demek ne yapacağız? Bunların evine mi kaldık? Çıkıp gideceğiz buradan.
Ferman nereye gideceğiz?
Onca şeye rağmen bunu nasıl yaparsın ha? Beni yok saydın, sözümü yok saydın. Beni ezip geçtin.
Evet, seni ezip geçtim babaanne. Ne yapacağız şimdi?
Mahir'cim, Mahir'cim.
Dur dur söyle.
Hadi torunum dinlemedi. Ya ben sana neden olmayacağını söyledim. Onca lafa rağmen nasıl bu eve geldin ha? Hangi hakla? Ben seni gelinim olarak bu eve sokmam.
Tek kelime daha edersen karımı da annemi de alırım giderim buradan. Yemin ediyorum yaparım aynı babam gibi. O yüzden karar vereceksin. Şimdi. Şimdi karar vereceksin. Ne dersin babaanne? İstersen gidebilirim ya da burada kalırım. Sen söyle. Dinliyorum.
Ona biraz zaman ver torunum. O da buna alışacaktır. Yoldan geldiniz. Hadi çıkıp biraz dinlenin.
Çıkalım.
Aşağıda bana karıcığım dedin.
Aramızda ne yaşanırsa yaşansın bu köşkte kimse bilmeyecek. Tamam mı? Ne şartlar altında evlendiğimizi bilmeyecekler. Kimsenin yanında beni zorlamak yok. Anlaştık mı?
Bu odaya hiç böyle gireceğimizi düşünmemiştim.
Ben de. Ama yaşanılan onca şeyden sonra seni kucağımda getiremezdim değil mi? Bak bu bir balayı evliliği değil. Bunun farkında ol lütfen. Buradaki misafirliğimiz sürekli de değil. Tamam?
Ne demek bu?
Sana o gece kulübede söylemiştim. Babamın suikastine katılan her kim varsa cezasını çekecek. İlk önce de baban. Yaptıklarının hesabını verecek. O güne kadar da sen benimle evli kalacaksın.
Bunun süreli bir evlilik olduğunu bilmiyordum.
Ne kadar süreceğini ben de bilmiyorum.
Ha, yavaş yavaş böyle tadını çıkara çıkara intikamımı alacağım. O yüzden evlendim diyorsun.
Bak. Çok büyük bir savaş yaklaşıyor. Baban, Selim ve benim aramda. Kimse elinden gelenin ardına koymayacak biliyorum. Sen de üçümüz arasındaki ortak paydasın. Seni koz olarak kullanmalarına izin veremem. Söz verdiğim gibi evlendim seninle. Selim'den de koruyacağım. Ama bu kadar. Bütün eşyalarını getirttim. Neyin var neyin yok şu an burada. İstediğin gibi yerleş. Kendi odanmış gibi. Neyse. Müsaadenle.
Nereye?
İşim var.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.